Ben Erdem Aslantaş. yirmi bir aydır adalet arayan bir Türk vatandaşıyım. iki bin yirmi yılında evimi kiraya verdim. Verdiğim vatandaş dört aydan sonra, beş aydan sonra kiralarımı hiçbir şekilde yatırmamıştır. Yatırmadığından dolayı da pandemi süreci içerisinde olduğu için çıkartamadık. altı ayı geçtikten sonra kendisini mahkeme, mahkemeye verdik. İcra ve tahliye davasından dolayı hiçbir şekilde ilerleme olmadı. Çünkü tahliye davasını yapmaya başladığımız andan itibaren mahkemeye sunmuş olduğu e, yalan evraklardan, sahte evraklardan mahkeme sürekli uzamıştır. Banka dekontları getirmiştir. Okunmayan banka dekontları e, hakim sürekli davayı uzatarak bu mahkemenin uzamasına sebep olmuştur. Ve en sonunda tahliye davasını ve icra davasını kazanmamıza rağmen asıllaşmış, kesinle-, kesinleşmiş kararı uygulamayan bir e, hakimin mağduruyum ben. yirmi bir aydır bu süreç hala böyle giderken en son alınan kararda eve gelen haciz memurları, icra memurları evin boşaltmaya geldikleri anda kiracım eşinden boşanarak kendi eşini tanımadığını iddia ederek kendisinin hazırlamış olduğu kira sözleşmesini gelen icra memurlarına sunuyor ve sunduktan sonra icra memurları oradan gidiyor. Karşımızda üç kağıtı her türlü yolu mübah sayan bir insanla karşı karşıyayız. Ama onun en büyük artısı kanunlar ve tüzükler içerisindeki boşluklar buralar sürekli orada bir şekilde kalmayı başarmıştır. Bu aslında onun başarısı değildir. Kanun yapıcıların kanunları ne kadar böyle esnek yapmalarına bağlı olarak ben hala bu kiracımdan çıkartamıyorum. yirmi bir aydır kira alamıyorum. Onun ödemediği aidatlar yüzünden site beni e, mahkemeye icra yoluna veriyor. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Adalet Bakanım, bu işin gidişatı ne olacak? Bu işle ilgili binlerce insanlar mağdur. Ben ne yapacağım? Bir engelli vatandaş olarak adaletteki bu esneklikler, bu olmaması gereken şeylerin sonu nereye gidecek? Ben yirmi bir aydır açlığa, meteliğe kurşun atarken o adam orada oturması hak adalet mi? Adalet, adalet, adalet diye hepiniz siyasi partilerin hepsi, bütün milletvekilleri hepiniz haykırıyorsunuz. Adalet derken bizim gibi milyonlarca insan bu sıkıntıyı yaşarken bunun sonu nereye gidiyor? Ben hala kiracımı çıkartamıyorsam bu adaletin olmadığı anlamına gelmez mi? Sizlerden arz ediyorum. Benim gibi milyonlarca insanın adaletini sağlayacaksanız kanunları doğru bir şekilde koymanız lazım. En son kesinleşmiş kararı uygulamayan mahkeme, uygulamayan hakim nasıl vicdanla yatacak? Ben on iki yıllık bir engelli vatandaş olarak hayatımı hiç kimseye el açmadan, muhtaç olmadan yaşamışken yirmi bir aydır sizlerin koyduğu kanunlar yüzünden bunları çekmek zorunda mıyım? Ben her akşam bu ne olacak, bu ne olacak diye kendimi yemek zorunda mıyım? Bizleri en sonunda arkamıza geçip biz engellinin yanındayız demeniz de mi bunu oluyor? Hiçbir şekilde sonuç alamayacak mıyız? Sizlerden arz ediyorum. Koyduğunuz kanunların arkasında durun. Doğru kanunlar koyun. Kiracımın her ay durumunda paylaştığı Sedat Peker resimleri, silahlar, mermilerle bizlere gözdağı vermesi, bunları durduramayacak mı bu devlet? Bu devletin gidişatı ne oluyor? Biz devletimize güvenecek miyiz? Adalete güvenemeyecek miyiz? Sonumuz nereye gidiyor? Sayın Cumhurbaşkanım, Adalet Bakanım, her zaman adalet dediğiniz yerde şu an seçimler yaklaştı. Herkesin adalete ihtiyacı var dediğimiz zaman da bizler ne olacağız? Nereye gidiyoruz? Mahkemeler işlemiyor. Mahkemeleri boş işliyor. Hakimler kesinleşmiş kararı uygulamıyor. Acaba hala mahkemelerin içindeki sızmışlıklar bitirilemedi mi? Benim hakkım yirmi bir ay hakkımı yirmi bir aydır alamadığım kirayı kim verecek bana? Sayın Cumhurbaşkanım siz mi vereceksiniz? Adalet Bakanım siz mi vereceksiniz? Beni bu çileden hanginiz kurtaracaksınız? Allah kitap diye, vatan millet diye bizleri bu zamana kadar getiren hak adaletin, hak, hak adalet arayışlarımız ne olacak? Vatanımızı, milletimizi Allah Allah diye değil, kanunları doğru koyarak yapmanız gerekiyor artık.